Çıldır İlçesi Kalkınma Eylem Planı. Amaç, Çıldır ilçesini istihdamın artırılması, yerel yönetimin güçlendirilmesi, gelişim çözümleri ve göçün önlenmesi yoluyla daha sürdürülebilir bir kalkınma yörüngesine yönlendirmek. Aşama bir. İstihdamın artırılması. Hedef bir. Genç istihdamı teşvik ediyoruz. Mesleki eğitim. Gençler için mesleki eğitim programlarını başlatıyoruz. Ustalık eğitimleri ve staj fırsatları sağlayarak gençlerin becerilerini geliştiriyoruz. Bu eğitimler sonrası başarılı olanlara iş garantisi sunuyoruz. Teşvikler, yerel işletmelere genç işçi istihdamını teşvik edenlere destekler sunuyoruz. Bu işverenler için destek programları başlatıyoruz. Hedef iki. Tarım ve turizmi destekliyoruz. Tarım. Tarım ürünlerinin daha etkili bir şekilde pazarlanması için belediye iştirakleri oluşturuyoruz. Modern tarım teknikleri konusunda eğitim programları başlatılıp başarılı olanlara destek garantisi veriyoruz. Turizm. İlçenin doğal güzelliklerini ve kültürel mirasını tanıtmak için bir turizm tanıtım stratejisi geliştiriyoruz. Turistik altyapıyı geliştirerek turizmi teşvik edip turizm yatırımlarına tam destek garantisi veriyoruz. Aşama iki. Yerel yönetimin güçlendirilmesi ve kurumsal yapı. Hedef bir. Katılımcı yerel yönetim sağlıyoruz. Toplum toplantıları, düzenli toplum toplantıları ve danışma mekanizmaları oluşturarak yerel halkın katılımını teşvik ediyoruz. Halkın belediye projelerine katkı sağlamasına izin veriyoruz. Şeffaflık. Belediye projeleri ve bütçesi hakkında daha fazla şeffaflık sağlıyoruz. Halkın bu süreçlere daha fazla erişimi olmasına tam garanti veriyoruz. Hedef iki. Altyapıyı güçlendiriyoruz. Yollar ve enerji. İlçemizdeki uluslararası yolların çevresi araziler için imar ve altyapı düzenlemesi ile bu yolları şehre katma değer sağlıyoruz. Temiz su. Temiz su kaynaklarını koruyarak mevcut tesislerin haftalık bakımlarını sağlayıp ve su temini altyapısını iyileştirerek temiz su erişimini artırıyoruz. Hedef üç. Kurumsal yapıyı oluşturuyoruz. Belediye birimleri ve müdürlükleri. Kurumsal yapı ile hizmet ve hizmet kalitesini arttırıyoruz. Sıfır hata hizmet gecikmesi garantisi veriyoruz.
Aşama üç. Göçü önleme ve gelişmemiş yerleşimleri kalkındırıyoruz. Hedef bir. Eğitim ve sağlık hizmetlerini geliştiriyoruz. Eğitim, yaşam boyu eğitim merkezi açıyoruz. Aynı zamanda burs programları oluşturarak öğrencilere finansal destek sağlıyoruz. Sağlık, temel sağlık hizmetlerinin yaygınlaştırılması ve yerel sağlık merkezlerini destekliyoruz. Bünyemizde destek birimlerini oluşturuyoruz. Hedef iki, girişimcilik desteği sağlıyoruz. Girişimcilik, mesleki eğitim programlarını bitiren yerel girişimcilerin iş kurmalarını teşvik ediyoruz. El sanatları, kadınlarımız için yerel el sanatları ve küçük ölçekli üretim faaliyetlerini teşvik ediyoruz. Bu alanlarda eğitim programları sunuyoruz. Aşama dört. İzleme ve değerlendirme. Hedef bir. Proje ilerlemesini izliyoruz. Bağımsız İzleme Komitesi. Her aşamada proje ilerlemesini izlemek ve değerlendirmek için bağımsız bir izleme komitesi oluşturuyoruz. Halkın geri bildirimi. Halkın proje ve hizmetler hakkındaki geri bildirimlerini topluyoruz ve bu geri bildirimleri projeleri geliştirmek için kullanıyoruz. Hedef iki. Başarıları değerlendiriyoruz. Yıllık değerlendirme. Her yıl düzenli olarak başarıları değerlendirip hedeflere ne kadar yaklaşıldığını analiz ediyoruz. Strateji güncellemeleri, değişen koşullara uyum sağlamak ve stratejileri güncellemek için gerektiğinde düzenlemeler yapıyoruz. Bu aksiyon planı, Çıldır ilçesinin kalkınma hedeflerine ulaşmasına yardımcı olacak temel adımları içermektedir. Bu planın detayları, iştirakleri, finansal kaynakları ve projeleri ayrıntılı olarak ilerleyen belirlenmiş süreç içerisinde kamuoyu ile paylaşılacaktır. Her bir adım ilçenin ekonomik, sosyal ve kültürel gelişimini desteklemek amacıyla bir araya getirilmiştir. Planın başarılı bir şekilde uygulanabilmesi için yerel yönetim, halk ve iş dünyası işbirliği ile eylem planı oluşturulmuştur. Seçim senin, karar senin, kazanan sensin.